Sevgili İpek ve Serkan. Bugün günlerden on iki on üç Ağustos iki bin altı.
on üçe geçtik artık.
Başka geline damatları biliyorsunuz, çiftleri izlettiriyordum.
Evet, evet izlemiştik.
Evet, Osman abiniz verdiği sözleri yerine getirdi mi? İstediğiniz gibi oldu mu?
Evet. Evet, gerçekten
Şu saatimizi de söyleyelim. Saat üçe on var.
şu an üçe on var.
Ben bilmiyorum, üçe on var.
Ee, insanları göndermek için biraz uğraştık açıkçası. Kimse gitmek istemiyordu.
Herkes çok eğlendi.
<laughs> Herkes...
Bir dakika, Ekrem Bey müziği kapattırdı.
Evet.
Ondan sonra davet bitti.
Evet, ondan sonra.
Yoksa sabahlayacaktık, buradaydık.
Evet, ondan sonra birazcık insanlar böyle gider gibi oldu. Ama hala buradalar. Şöyle bir gösterebilirsiniz isterseniz.
<chuckles> Hâlâ.
Evet, hala gitmiyorlar ya. İnatla buradalar. Evet.
Gerçekten çok keyifli bir geceydi. Çok güzel bir geceydi.
Her şey harikaydı. Ben çok eğlendim.
Ee, her şey. Evet.
Çok güzel bir gece geçirdim.
Ee, süslemelerden tutun müziğe kadar, e, organizasyona kadar, yemeklere kadar her şey çok güzeldi. Ee, gerçekten bizim için unutulmaz bir gece oldu. Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese.
Teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Özellikle Osman Bey'e.
Ve ekibine.
E,
Yalnız ilk defa e, bundan sonra çiftlere not vermeye başladım. İlk notu takdirle <laughs> geçtiniz. on üzerinden on beş. Süperdiniz. Hakikaten çok eğlenceliydiniz. E, hiç durmadınız ki sevgili İpek'in işte ayağına da birisi bastı acısına rağmen gene de devam.
evet. Ufak bir kaza geçirdik ama yine de durmadık.
Ama süperdiniz. İnşallah düğünde devamını yapacağız.
İnşallah. Evet, İnşallah.
İnşallah.
Peki, mutluluklar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.